Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. 15 Kasım Cumartesi günü öğlen İzmir At Yarışı yorumları için hazırlıklarımızı tamamladık. 10 koşu 2 altılı ganyan var. Bir önceki videoda Ankara tahminlerine değindik. Sıra geldi İzmir'e. Öncelikle videoya destek amaçlı sizlerden beğeni ve yorumlar rica ederiz. Katkılarınız çok çok önemlidir. Yine yeni çıkan hype özelliğiyle destek olabilirsiniz. Gelelim birinci koşu. Birinci altılı başlangıcı saat 15.45. Meydanın 3 yaşlı dişilere mahsus 1200 çimde bir koşu. Buranın bence favorisi ve bankosu 6 numaralı Hadiye'dir. Murat Keçici ile bu safkanı tek tutuyorum. Safkan zaten geçen ilk yarışında da sizlere tek olarak önermesem de çok ön planda tuttuğumu bahsetmiştim ilk startında da. Orada ikinci kalmıştı. Artık ikinci startında kazanmasını bekliyoruz diyelim. Ve bankomuzdur 6 numaralı Hadiye. Tekle başlıyoruz birinci koşu 6 numara İzmir'de banko. Gelelim ikinci koşuyla devam edelim İzmir yarışlarına. İkinci koşu. Evet, biraz bekleteceğim. İkinci koşu şart 5 1200 çimde. Evet, notlarımı da şöyle bir daha toparladım. 5 numara Romance in Roma ile başlıyoruz. İlk 3 koşusu zaten başarılı bir safkandı. Mehmet Kaya biniyor. Tekrardan güçlü orijiniyle, zaten annesi The Last Romance'ı izleyenler bilir. Çok özel bir kısraktı. 5 numaradan da beklentiler yüksek haliyle. İlk atımız burada. Tek olur mu diye bir düşündüm ama yani risk etmek istemedim açıkçası. O yüzden yanına 8 numara Heidelberg Nevzat Avcı ile uygun kilosuyla ve 2 numara Tiz Abella. Bu safkanı da yazalım derim Murat Keçeci ile. Yani ne oldu? 5-8-2. 5-8-2. Üçüncü koşuya geçiyorum. Üçüncü koşu İzmir'de yine 3 atla geçeceğiz. Şart 3 4 yukarı Araplar 1600 kumda. Favori 3 numaralı Gerard Ömer Faruk Özen'le. Rakibi 2 numara Aslan Kılıcı Mehdi Altın ve 7 numara Tabip Erhan Aktu. 3-2-7 bence yeterli. Dördüncü koşu Maiden dişi 3 yaşlı Araplar 1200 çim. Yine 3 at yazacağız. Favorimiz 3 numaralı Taççı ile Kadir Tokaçoğlu. Rakibi 1 numaralı Tulpar'ın Mehmet Kaya ve son olarak da ilk start olsa da 4 numaralı Aşk Bas Nevzat Avcı. Düzeltiyorum. Dördüncü koşu sıralamam 3-1-4. 3 atla geçtik.
5. koşuya geliyorum. 5. koşu kontrol ettiğimde saat 18'de ikinci altının başlangıcı olacak. Buranın favorisi bizde 5 numaralı Makul. Nevzat Avcı'yla. Aslında bu safkandan daha iyi yarışlar beklerdim ben. Daha üst gruplarda özellikle. Yine de favorimiz. Rakip iki tane var. 9 numaralı Loveway, Onur Atmaca bomboş kilosuyla ve bir de burada yazmak istediğim safkan 1 numaralı İspanos Erhan Yavuz'la. Yani 5-9-1 bence yeterli. Siz eklemek istiyorsanız devamını getirirsiniz. Gelelim 6. koşu. 6. koşu İzmir'de handikap 15 dişilere ait 1900 çimde Arap atlarının koşusu. Burada favori 8 numaralı Nurbanu Sultan Mustafa Çiçek. Rakibi 4 numara Kadife Kale Nevzat Avcı. 5 numaralı Kenshin Ömer Faruk Özen ve 3 numaralı Aller Gülü Murat Keçici aprantisiyle. Sıralama 8, 4, 5, 3. 8, 4, 5, 3. 7. koşuya geldik. Kısa vade 8-3 yaşlı İngilizler 1400 kuma çıkıyorlar. Bu yarışta baktığımızda 3 atı birbirinden ayırt edemedik. 3 numaralı Selison Mustafa Çiçek, 2 numaralı Fleximan Mehmet Kaya ve 1 numaralı Brave Şampiyon Nevzat Avcı. Sıralama 3-2-1 şeklinde oldu. 8. koşu şart 5 3 yaşlı Araplar 1200 çimde. Burada da bankomuz geliyor. 10 numaralı Deniz Adası Nevzat Avcı'yla banko olarak görüyoruz. Bu koşuda 10 numara bankomuzdur ikinci altılar için. Gelelim 9. koşu meydan dişi 3 yaşlı Araplar 1200 çimde. Burada da 3 at söyleyeceğim. Dişilere ait 3 yaşlı Araplar 1200 çimde. Favorimiz 1 numara Safir Kurt Yiğitcan Gökçe. 2 numara Begüm bir rakibi burada Efe Korkmaz ve 10 numara Mürdüm Kız Ömer Faruk Özen'le yazıyoruz. Yani 1, 2, 10. 9. koşuyu da 3 atla geçiyoruz. Ve son yarış şart 19 mücadele 1900 kumda 3 yaşlı İngilizler start alıyor. Favorim 13 numaralı Rüzgar Akarcı Kadir Tokaçoğlu, 3 numara Wings of Freedom Yiğitcan Gökçe aprantisiyle, daha sonra 7 numara Out My Way Mustafa Çiçek ve 9 numara Primus Erhan Yavuz. Sıralama 13, 3, 7 ve 9 şeklinde oldu son koşuda İzmir'de. Böylece 10 koşuyu tamamlamış oluyoruz. Not alamadıysanız teklerimizi, bankolarımızı vesaire web sitemiz Horse Turk'ü ziyaret ederek bütün hepsine ücretsiz bir şekilde bakabilirsiniz. Onun dışında İzmir için söyleyeceklerimiz bu kadar. Son karar tabii ki de sizlerin. Vakit ayırıp bizlere dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi mutlaka bekleriz. Bir sonraki video Diyarbakır tahminlerinde görüşmek üzere. Herkese bol şans.